Estaba usando o vendiendo?
Las dos cosas.
Ha, neden geri döndünüz?
Le vendí droga a un policía.
Aa, droga. Ay, onların Amerika'da yaşayanların Morelia otobüs terminalindeyim. Normalde bu ülkede 4 aydır hiçbir şekilde otobüs kullanmadım. Çünkü bir gün Meksika'ya gelecek olursanız aklınızda tutun. Bu ülkede otobüs dehşet pahalı. Yani şöyle söyleyeyim. 600-400 kilometrelik bir şehirden bir şehre gidiyorum. Morelia'dan Puebla'ya. Ve otobüs bileti 350 lira. Normalde bu ülkede sadece BlaBlaCar kullanmanız gerekiyor. BlaBlaCar bugünlerde yok. Dolayısıyla alamadım. Ama BlaBlaCar bulmuş olsaydım sadece 100 liraydı. Sadece 100 lira. Ama şu an bildiğiniz 350 lira ödüyorum. <laughs> Ya çok pahalı. Ön taraf bölmeli. Ya hayatımda herhalde hiç görmediğim kadar lüks koltuklar var. Arkada tuvalet, banyo falan var. Ve toplamda da yolcu sayısı 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişiyle gidiyoruz ya. Ama bir taraftan da üzülmedim değil. Şu amca <laughs> size müziği açtı. Orada şarkılarını söylüyor. Amcanın yanına gireyim de sohbet edeyim bari. Ben insanlarla <laughs> konuşmazsam dayanamam biliyorsunuz. Hola señor, ¿puedo sentarme?
Sí, ¿por qué no?
Sí, ¿por qué no? Pero estoy filmando, ¿está bien?
Está bien.
Ah, bueno. Soy Deniz de Turquía.
Órale, mucho gusto.
Mucho gusto. ¿Cómo te llamas?
Isidro.
Perdón?
Isidro.
Isidro. Ah, bueno.
Ujú.
¿Y? You are speaking English, right?
Poquito.
Poquito.
Ujú.
¿Por qué? ¿Cómo sabes?
Ah, pues tuve como 28 años en California.
Aa, amca 28 yıl Kaliforniya'da yaşamış. Ah, entonces, ¿por qué regresaste? ¿Regresaste? ¿Cómo se dice? ¿Regresaste?
Sí, regresaste.
Aa, neden?
Es que
Neden geri döndünüz?
le vendí droga a un policía.
Aa, droga. Ay, onların Amerika'da yaşayanların bir şekilde işte 10 yıl yaşadım Amerika'da, 20 yıl yaşadım, sonra geldim diyenlerin hepsi, yani %99'u bilin ki orada kokainden yakalanmıştır ve deport edilmiştir, atılmıştır ülkeden.
Ujú.
Aa, estaba usando o vendiendo?
Las dos cosas.
Aa, ya içiyor muydunuz? İçici miydiniz? Yoksa satıcı mıydınız diyorum. İkisi de diyor. Ay kurban olayım. Burası Meksika. Şaşırmayın böyle şeylere. Y entonces ahora estás vive
Aquí en Morelia.
en Morelia. Aa, şimdi Morelia'da yaşıyormuş amca. Ah, bueno.
Michoacana.
Michoacano. Bueno. Entonces, señor, hace 2 meses no usé nada, pero marihuana.
Ey.
Por supuesto, sí, porque marihuana es nada para ti, ¿sí?
No me gusta.
¿No te gusta?
No me gusta la marihuana.
Ah, ¿en serio?
Me duerme.
Ben marihuana sevmiyorum zaten, bana uyku veriyor diyor. <laughs> ¿Y por qué no usas? Porque ya.
Pues ya tenía como 40 años usando.
Aha.
40 años de droga.
Aha.
Y ya,
40 yıl boyunca.
no más.
Ah, suficiente, sí.
Sí.
Ay, felicidades, señor.
Sí, ahora
40 yıl boyunca kullandım zaten bu uyuşturucuları. Yeter artık. Bitti. Artık zevkim kalmadı diyor. Tebrik ederim dedim ben de. En Mexico marihuana es nada, ¿sí?
no es nada. Un cigarro.
Como es un cigarro. Evet.
Ujú.
Meksika'da marihuana zaten hiçbir şey değil mi diyorum. Ha, bizim için bir sigara gibidir zaten diyor. Ah, bueno. Entonces, ¿no puedes regresar a Estados Unidos?
Allá tengo dos hijos.
Ajá.
Tuve 9 años en la prisión federal.
Pero tú no puedes regresar. No, creo que sí.
No. Bueno, si mis hijos me piden, sí.
Ah.
Pero tengo unos dos, una muchacha y un muchacho. California.
Peki tekrar Amerika'ya dönebilir misiniz dedim. Yani cevabını biliyorum tabii ki deport edildiği için, yani sınır dışı edildiği için tabii ki gidemez. Ama iki oğlum orada yaşıyor. Tabii gidemem de diyor. Sí, no puedes, yo sé. Pero si quieres regresar,
Pues sí.
como 5 años después, creo que puedes regresar, ¿sí?
Cambio de presidente.
Aa, şimdi benim bildiğim kadarıyla bu sınır dışı edildikten sonra 5 yıl sonra suçunuz sıfırlanıyor. Tekrar dönüyorlar. Yani daha önce konuştuğum insanlar en azından öyle demişlerdi. Şimdi ona da söyledim. Evet, aslında 5 yılda bir değişiyor. Yani temizleniyoruz, gidebiliriz ama şimdi de işte başkan değişti diyor. Entonces?
Cambio de presidente, tiran todos los archivos y ya queda uno limpio.
Aha. Aha. ¿Estás limpio ahora? Aa, şimdi Cumhurbaşkanı ya başkan değiştikten sonra, yani Biden geldikten sonra şimdi bütün o arşivleri mi diyeyim? Arşivlerin hepsi çöpe atıldı. Şimdi artık temizim ben diyor. Aa, entonces si quieres puedes regresar. Sí.
Sí, pero ahorita
O zaman isterseniz gidebilirsiniz diyorum. Çünkü temizsiniz ya artık. Hı.
hay mucha gente que se vino de Guatemala, de Honduras, de El Salvador. Están ahí Tijuana, en toda la frontera, y está así de lleno mucha gente, entonces no puede uno fácil pasar. Te agarra la migración y te echa para atrás.
Aa.
Y si te agarra la migración unas dos, tres veces, ya te dan un año de cárcel o poco más.
Ay, esta parte no entendí, perdóname. Otra vez, por favor. Tam anlamadım.
Si te agarran unas tres o cuatro veces la migración, ya te pone prisión, ya te deja allí un año, o si tienes mucho récord, te dan 3, 4 años.
Aha. Así. Aha. Hı hı. Aha. Ha, ya zannediyorum, burayı tam anlamadım ama zannediyorum eğer 4-5'ten fazla kaydınız varsa şu ara sıkıntı. Çünkü orada şu anda çok fazla Guatemalalı ya da başka ülkelerden insan var. Şu anda sıkıntı diyor. Burası çok mantıklı gelmedi bana da. Muhtemelen anlamadım. <laughs>
Es que lo que aprendí de inglés fue en pura calle,
Pero sí, por la calle, como yo.
puras chingaderas que.
Sí, por <laughs> yo sé, como yo, señor, porque estoy aprendiendo español por la calle, con la gente y suficiente para mí.
<laughs>
28 yıl Amerika'da yaşadınız, o zaman İngilizce konuşabiliyorsunuz dedim. Ya çok değil, ben sokakta öğrendim sonuçta. Sokak İngilizcesi öğrendim diyor. Ben de öyle dedim. Ben de İspanyolcayı sokakta insanlarla öğrendim. Hadi konuşalım diyorum şimdi. Y entonces vamos a hablar. And then let's speak English then. You can speak. 28 years in United States. Yeah?
Ujú.
Okay, let me hear something please. <laughs> Ay, come on, no te pongas <laughs> nervioso.
<laughs> Nervioso. No, pues no sé mucho.
Az önce konuşuyordu, kamerayı açtığımda kapattı. But I know that you can speak English.
Le da pena a uno decir pues las palabras que no puede decir uno bien, porque yo, pues puro de la calle así, hablando con cabrones así, y pura malditorías y todo eso.
Sí, cabrón. Pure malditos.
<laughs>
Ay, yo sé muchos malditos palabras también <laughs> en México.
Ujú, sí.
Sí, yo aprendí mucho.
¿Y qué andas haciendo por acá?
Acá tengo amigos y amigas aquí.
Mm,
Sí, cuando estás viajando, sí, tengas, ¿cómo?
ujú, ujú.
Tengas muchos amigos y amigas. <laughs> Bir sürü şey öğrendim ama şimdi bunları söylemeyeyim. Çünkü bunların hepsi kötü şeyler diyor. Tamam dedim.
No eres del gobierno, no eres del gobierno.
Pardon? Ay no.
Ujú.
<laughs> Sen yoksa devletten misin diyor. Yok ya.
<laughs> Aptal bir turistim. Estoy estúpida turista. No te preocupes.
No, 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 nada de estúpido.
<laughs> Aptal bir turistim, merak etmeyin dedim. <laughs>
No es bonito conocer parte del mundo.
Sí. Me encanta conocer <clears throat> otras culturas y idiomas, la gente, toda muy diferente en todos los países, ¿sabes qué? Por ejemplo, en Turquía no es bien, pero en México hablar con muchas malas <laughs> palabras está bien, ¿sí?
<laughs>
Ustedes hablan, sí, usan mucho, ¿sí?
Mucho.
Pero en Turquía, pues no para mujeres están bien, pero los hombres sí, usan mucho.
Mm,
Ne güzel başka kültürleri tanımak, başka yerleri görmek dedi de ben de evet dedim. Böyle farklılıkları görüyoruz. Mesela Türkiye'de normal olmayan şeyler sizde çok normal. Evet, mesela kötü kelimeler kullanmak gibi değil mi diyor. Evet dedim, mesela burada gerçekten küfür o kadar normal bir şeydir ki. Bueno, y aquí, ¿dónde está tu esposa?
Morelia.
En Morelia. Aa, tamam, eşi de Morelia'daymış. Ya böyle sohbet ede ede gideyim ben artık, size yeter ama. <laughs> Sevgiler. Muchas gracias, señor. Mucho gusto.
Ándale, igualmente.
Güzel.